Sevgili gençler, bir yüzyıl önce ulusumuzun en zor zamanlarında yarının büyük Türkiye'sini inşa edecek olan siz gençlere en kıymetli mirasımız olan Cumhuriyeti emanet ettim. Bugün Cumhuriyetimizin 100. yılında bu emaneti sadece korumakla kalmayıp onu daha da ileri taşıyan siz gençlere minnettarım. Yılların getirdiği zorluklara rağmen ulusal birlik ve beraberlikle ilke ve inkılaplarımıza bağlı kalarak aydınlık bir geleceği inşa ettiniz. Sizler bu vatanın aydınlık yarınlarına olan inancımı her daim tazeleyen umut ışığısınız. Cumhuriyetimizin 100. yılında tarihin derinliklerinden gelen azim ve kararlılığınızla elde edilen bu büyük zaferin coşkusunu bir kez daha hissediyor ve tüm milletimizi kutluyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun.